Geçmişin özlemini çeken hasta ruhlu iki aşığız biz. İnan bana, bir fahişe ile sahtekarın aşkı daha edebidir. Zaman bizi beklemedi. Sen ve ben iki ayrı yolda gidiyoruz. İşte bu yüzden gerçek aşkı hep yaşayacağız. Her karşılaşmamızda yeniden canlanacak aşk. Kısacık bir anda tüm yaşamı sevgimizle dolduracağız. Sonra yeniden ayrılacağız. Belki yıllarca görüşmeyeceğiz. Ama bir düşün, ne tatlı, ne ihtiraslı buluşmalar bizi bekleyecek. Hayal ettiğimiz mutlulukları kaybetmeyeceğimizi bileceğiz. EDEBİYATİST Yayınevi Yazar Söyleşilerinin ilk bölümünde yazarımız Bayram Sarı'yı ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz Bayram Bey.
Hoş bulduk Bahar Hanım.
Bayram Bey, Bayram Sarı kimdir? Ee, neler yapar? Yazmanın dışında nelerle uğraşır? Ee, ve e, hayatta ne onu yazmaya itmiştir? Yazmaya tetikleyen şey nedir? Bize onu anlatır mısınız?
bin dokuz yüz altmış sekiz Kastamonu doğumluyum. Ailemin köyden kente geç, göç, göçün yaşandığı bin dokuz yüz yetmişlerde İstanbul'a göç ederek
Hı hı.
İstanbul'dayım. elli, elli üç senedir İstanbul'dayım.
Hı hı.
Ya tabii ki döneme göre yetmişlerde, seksenlerde ilk gençlik döneminde çocukluğumuzda şimdiki gibi değildi tabii ki. O zamanlar sığınabileceğiniz sadece kitaplar, sinemalar, tiyatrolar, bir kaçış noktası olarak sanatsal faaliyetler söz konusuydu. E tabii ki biz de her çocuk gibi Tom Mix Texas'la başladığımız yazma okuma macerasına. Ondan sonra hiç unutmam Selimiye Kütüphanesi vardı bizim çocukluğumun geçtiği yerde. Boş vakitlerimizde okulun dışında kütüphanede geçiriyordum bütün vaktimi.
Hı hı.
Yani hafta içi hafta sonu veya eve o zamanlar kitap alabiliyorduk. Evde okuyorduk on beş günlük süre zarfında. Tabii ki okumakla başladı yani. Okumayı çok seviyorum. Ee, yazma serüvenine gelince e, tabii ki okuduğunuz zaman bir dolma durumu olduğu zaman doluyorsunuz. Yani bu, bu boşalmak istiyorsunuz. Boşalmak istediğiniz zaman yazmak başlıyor zaten kendinin artık. Ee, şöyle söyleyeyim, baskı altını hissettiğiniz zaman nasıl bir kaçma arzusu duyarsanız, dolduğunuz zaman da o kaçma arzusu yazıyla kendini gösteriyor.
Evet, yani bir kaçış alanı olmuş aslında edebiyat sizin hem okuma açısından hem yazma açısından diyebiliriz, değil mi?
Tabii ki.
Bir sığınak olmuş. Aslında birçok okur ve yazar için de öyle. Kendimizi daha iyi, daha güvende hissettiğimiz, belki kendimizi daha iyi ifade edebildiğimiz bir alan aslında edebiyat hepimiz için.
Hı.
Hep öyküyle mi başladınız ya da daha önceden bir şiir geçmişi var mı?
Şiir yazmadım hiç.
Hı hı.
Öykü yaşamı da fazla yok aslında. Genelde kitap incelemelerini çok seviyorum. Okuduğum kitaplar hakkında yazmayı seviyorum. Okuduğum kitapların çağrıştırdığı kitapları merak edip onlar hakkında okuyup tekrar ilk okuduklarımla karşılaştırıp incelemeyi ve yazmayı daha çok seviyorum.
Ne kadar güzel bir şeydir değil mi o? Bir kitap size bir sürü kapı açar, başka kitaplara yönlendirir ve böylelikle e, sanatın aslında doğurganlığı da böyle.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir kitap size başka bir e, kitap önerir, o okuduğunuz kitap size bir öykü yazdırır.
Evet.
E, ya da seyrettiğiniz bir film, e, gördüğünüz bir resim, e, izlediğiniz bir sergi size bir öykü yazdırır bazen.
Hı hı.
Edebiyatın, sanatın genel anlamda güzel tarafı da e, bu aslında. E, Mimozalar Çürürken sizin ilk öykü kitabınız ve bu e, kitapta Kültür Bakanlığı'nın ilk eser e, teşviğini aldınız. E, çok bence güçlü ve daha ilk kitaptan rüştünü ispat eden bir başlangıç yaptınız Türk Edebiyatı'na e, adım atarken. Her şeyden önce bunun için tebrik ederim sizi. Evet, ilk öykü kitabınız Mimozalar Çürürken de on altı öyküyle çıkıyorsunuz okurun karşısına. Hangi konuları ele alıyorsunuz? Bir ortak payda var mıdır bu öyküler içerisinde?
Hayatın bir illüzyon olduğunu düşünüyorum. Öykülerin ve edebiyatın, kitabın gerçek olduğunu düşünüyorum. Şimdi öykülerimde genelde illüzyonu kaleme dökme ihtiyacı duydum.
Hı hı.
Yazı, yazıya dökme ihtiyacı duydum. Farkındaysanız öykünün ilk kitabı Gassal üzerine.
Evet.
Yani bunu aslında sonunda da olabilirdi bu öykü ama en başta açılışı Gassal'la yaptım ki hayatın bir hayatın ne kadar bir boş olduğunu, illüzyon olduğunu göstermek için son noktayı başta, başa aldım ki yani okur da okuduklarını Gassal'ı düşünerek okursa e, istediği bir sonuca varabileceğine inanıyorum yani.
Hı hı hı. Ölümle yapıp başa alıp ters yüz edip hayatı, değil mi?
Benim amacıma ulaşabileceğime inanıyorum yani.
Evet. İlginç bir bakış açısı. Normalde yaşadığımız hayatın gerçek olup kitapların kurgu olduğunu, gerçek dışı olduğunu düşleriz ama siz bunu tam tersine düşünüyorsunuz ve savunuyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir şekilde de bunu ispata kalkıyorsunuz aslında, değil mi öykülerinizle?
Evet, evet.
İlginç. Evet, özellikle kitaba ismini veren Mimozalar Çürürken, e, işin ilginç tarafı da biraz mimoza mevsiminin de şey başlarında e, şey bu videoyu çekmek de e, denk geldi açıkçası. E, o öyküden biraz bahsetmek istiyorum. Biraz daha detaylı onun konusundan, e, bize ne anlatmak istediğinden, önermesinden, karakterlerinden biraz bahsedebiliriz belki.
Tutkularından kurtulamayan iki insanın öyküsü bu aslında.
Hı hı.
Aslında birbirlerinden kurtulmak istiyorlar ama kurtulamıyorlar yani.
Hı hı.
Hayata sımsıkı bağlanmışlar. Bu ihanet olsun, e, kaçışlar olsun, kaçmak isteyip de kaçamamak olsun ve devamlı af üzerine kurulmuş, birbirlerinden kurtulamayan iki insanın öyküsü, iki Kadın ve erkeğin öyküsü yani. Birer kadın ve erkeğin öyküsü.
Evet, yazdıklarımız ne kadar hayata dair ve insana dairse, e, o kadar da belki okuyucu, e, kendi hayatıyla paralellikler kurarak, bunu kendisiyle özdeşleştirerek, içselleştirerek, e, kendinden bir şeyler buluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, o da aslında okuru yazara ve metine bağlayan etmenlerden, en önemli etmenlerden birisi. Ee, okurlar hep yazarların, sevdikleri yazarların yazma ritüellerini merak ederler. Sizin böyle, e, bir şeyiniz var mı? E, yazma ritüeliniz veya böyle özellikle ihtiyaç duyduğunuz bir, e, alan?
Çok sevdiğim İtalyan yazar Umberto Eco'ya soruyorlar nasıl yazıyorsunuz diye. O da diyor ki her normal insan gibi kalemle yazıyorum diyor. <laughs> Şimdi nasıl yazdığıma gelince kalemle yazdığım da oluyor. Bilgisayarda klavyede yazdığım da oluyor. Fakat yazıya oturduğumda öykü, öyküyse eğer, kurguysa kafamda zaten bitmiş oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra onu işlemek kalıyor yani. Fakat bir kitap inceleme ise, incelemesi yazısıysa o tabii ki bir bilgiye dayalı olduğu için tabii ki araştırmalar yapıyorsunuz, notlar alıyorsunuz.
Daha fazla okumalar yapmak gerekiyor. Tabii.
Ee, yazar hakkında ise onun yapıtlarını okuyorsunuz. Zaten sevmediğim hiçbir yazar hakkında yazmadım ben. Yani sevmediğim bir kitap hakkında hiç yazmadım. Sevmediğim bir konu hakkında hiç yazmadım yani.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani bana göre de eleştiri sadece, e, bir eserin kötü yanlarını ortaya çıkartıp tespit edip bakın ben bunları buldum demek değildir.
Hı hı. Hı hı.
E, yani biraz yapıcı eleştiri de yapmak, e, okuru teşvik etmek açısından bence her şeyden önce önemli.
Hı hı.
E, kıymet verdiğimiz eserlerin tanıtım yazısını, e, ya da eleştiri yazısını yazmak, e, beğendiğimiz belki bence daha önemli.
Şimdi, şimdi o konuda şöyle söyleyeyim ben size. Bir yazarın, sizin kitaplarınıza dahil olmak üzere her yazarın diyeyim, yapıtı, metni birer labirenttir.
Hı hı.
O labirentte dolaştığınız zaman hemen çıkıp kaçmak istediklerim de oluyor. O labirentten hiç çıkmayıp devamlı orada kalmak istediğim yazarlar da oluyor.
Doğru.
Şimdi satır aralarında işte açık yapıt, kapalı yapıt diye Umberto Eco'nun her okurun da okumasını tavsiye ettiğim yazıları var, metinleri var, okuması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ki nasıl kitap okunacağını da gayet bilinçli olarak açıklıyor orada.
Evet, evet. Gerçekten nitelikli ola, o, o bir okur olabilmek için kılavuz niteliğinde, evet ikisi de.
Ee, tabii ki. Ve Aziz Nesin'in bir sözünü de çok seviyorum. Surname romanında bahsetmişti bunu bu sözden.
Evet, bayılırım kitaba.
Şimdi bir ülkede herkes yazı yazabilir, herkes bir müzik aleti yazı, e, çalabilir, herkes şiir yazabilir.
Çalabilir.
Fakat amatör de olsa, yayınlatmasa da Her müzik e, aleti çalanla, şiir yazanla, edebiyatla uğraşanla onlar bir olamaz yani.
Hı hı. Tabii.
Çünkü yazdığınız zaman, okuduğunuz zaman, uğraştığınız zaman bir kitabın, bir metnin nasıl oluştuğunu daha iyi anlayabiliyorsunuz.
Tabii.
Ve bir yazar için bir sözcüğün ne kadar kıymetli olduğunu anlayabiliyorsunuz yani.
Evet.
Bir cümleyi harcamak istemiyorsunuz.
Onu da ben atölye tecrübelerimden anlıyorum. Eee, atölyelerde, eee, belli egzersizler yapıyoruz tabii, çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
İşte her hafta bir öykü yazıyoruz. O, onun meşakkatli, eee, tecrübesini yaşayan herkes şöyle bir çıkarım yapıyor.
Hı
Bir daha hiç kimsenin kitabını yarım bırakmayacağım.
hı.
Çünkü sonuçta en kötü kitapta bile bir emek var. Eee, o emeğe saygıdan her şeyden önce bir metni belki baştan sona okuyup, eee, <laughs> teşekkür edip yine de rafa kaldırmak.
Tabii ki. Hı hı.
Bizde bir şey kalır ya da kalmaz, eee, bilemem ama, eee, o emeğe en azından, eee, saygı göstermek lazım.
Evet. Hı hı.
Yazmak çok çok meşakkatli bir şey. Eee, Hı.
Nasıl yazdığıma gelince onu da bir açıklayayım ben size.
Hı hı.
Demin de dediğim gibi baskı altından kurtulmak için okuduğumuz gibi
Hı hı.
insan, kadın veya erkek hiç fark etmez. Hapishane hayatı olduğu zaman veya ne bileyim askere gittiği zaman, kapalı kaldığı zaman, gurbete gittiği zaman, yalnız kaldığı zaman bugün bizim ülkemizde herkes bir şiir yazar, herkes şairdir. Ya iyi yazar veya kötü yazar ama kendince şiir yazar yani. Bunu ilkokul mezunu, okuma yazmayı bilen herkes şiir yazar.
Hı hı.
O yalnızlığını, işte çaresizliğini, kaçışını bir dışa dökmek için. Ya bazısı iyidir, bazısı kötüdür, bazısı e, lumpendir, bazısı arabesktir, bazısı gerçekten de sanatsal bir değerdir.
Evet.
E, tabii ki şimdi insanlar, ben kendimce baskı altında, kendimi baskı altında çok iyi yazarım ben. Baskı altında kaldığım zaman.
Hı hı, hı hı.
Yani şimdi dağ, e, bir dağ evine gitmek, kalmak veya bir otel odasına kapanmak, sessizlik istemek hiç yazamadığım ortamlardır. Mesela ben yazın bizim memleketteki eve gidiyorum tatile. İlk bir ay, bir buçuk ay kaldığım zamanlarda o sessiz ortamda bırakın yazmayı elime kitap alamıyorum. Dışarıdan bir etken olması lazım. Baskı hissetmem lazım.
Aslında özellikle metropolde yaşayan bir yazar için bu bir büyük bir avantaj.
Hı hı.
Çünkü yani sürekli gün içerisinde sayısız baskı altında, e, yaşıyoruz, çalışıyoruz.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Bu süreç içerisinde hala yazmayı düşünebilmek, zihinde bir <clears throat> öyküyü devam ettirebilmek, değil mi? Buna, ha, ya, evet.
Veya yaşama bir kapı açabilmek. Başka alternatif bir kapı açabilmek.
Evet, bunları yapabilmek, bunları düşünebilmek, e, baskı altında yapabilmek yani bir meziyet aslında.
Hı.
Çünkü, e, diğer türlü izole, e, ortamları her zaman yaratamıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bazen evimizde dahi yaratamıyoruz.
Hı. Evet.
E, o yüzden, e, bir yazar için bence, e, avantajlı, e, durumdasınız.
Hı hı. Evet.
Ne güzel. E, yeni bir şeyler var mı peki? E, okurlarımıza şey yapabileceğimiz, müjde verebileceğimiz yeni bir çalışma.
Şu an Mimozalar Çürürken'in dışında tamamen bir çalışmayı başlattım. Nereye gidecek bilemiyorum tabii ki.
O da öykü mü olacak?
Öykülerden oluşacak.
Öykülerden oluşacak yine. E, güzel, değişik bir şeyler bekliyor bizi demek ki. Böylelikle Bayram Bey'in ikinci kitabının müjdesini de vermiş olalım, e, okuyucularımıza.
E, bu müjdeyi de vermiş olalım okurlarımıza. Bayram Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Her şeyden önce eserlerinizle aramızda olduğumuz için, olduğunuz için, edebiyat ailesinin bir ferdi olduğunuz için.
Hı hı.
Dergimizde de sürekli yazıyorsunuz zaten.
Hı hı.
Kıymetli yazılarınızı okurlarımız da biliyor. Sizi oradan da tanıyorlar. Tüm emekleriniz için teşekkürler. Kaleminizin ucu hiç körelmesin diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, EDEBİYATİST Yazar Söyleşilerinin ilk bölümünü sevgili yazar Bayram Sarı ile sonlandırmış bulunuyoruz. Teşekkür ederiz.